Gidiyorum, gidiyorum ellerim ardımda. Gecenin kör karanlığında kimse yok. Gidiyorum kirli kaldırımları basa basa. Bir topuk sesi takip eder beni her adım attığımda. Gidiyorum kimsesizliğin kör karanlığında. Gidiyorum, gayrı gölgem bile terk etmiş beni. Çıkıyorum bir yokuş ağır ağır, Balat mı Beyoğlu mu bilmiyorum. Bir iz arıyorum karanlığın gölgesinde, geçmişten kalma ümitle. Gidiyorum içimdeki acıların peşinden. Bir yağmur yağıyor kalbime, sensiz üşüyorum. Sararken hayalindeki kollarım, o topuk sesi gene peşimde. Yoksa sen misin? Görünmez gölgem gibi peşimde. Teşekkür ederim efendim.